Değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Seiko sekiz X seksen iki kalibre nolu Astron saatimizin özellikleri ve ayarlar hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle saatimiz G P S'lidir. Yani global konumlandırma sistemi dediğimiz bir özelliğe sahiptir. Bu da dünyanın herhangi bir yerinden tek bir tuşla yeni saati tam olarak ayarlayabilmek anlamına geliyor. Solar güneş enerjili, saatimiz gün ışığında şarj edilebilme özelliğine sahip. on bar su geçirmezlik özelliği var. Saatimizde ayrıca bir de kronometre var. Saniyenin bir bölü beşini ölçebilen kronometresi var. Şimdi saatimizin ilk önce içerisindeki göstergelerden bahsedelim. Bu gördüğünüz büyük kırmızı saniye kronometrenin saniye ibresidir. Alttaki yuvarlak halkanın içindeki küçük ibre kronometrenin dakika ibresidir. Aynı zamanda alt taraftaki göstergede hem yaz kış saatini, hem saatimizin şarj durumunu, hem G P S bağlantısını, hem de kronometrenin saat olarak ölçümünü gösterir. Saatimizin esas saniyesi budur. Ayrıca G P S'le bağlantı yapıldığında veya bağlantı olmadığında bize burada gösteriyor. Saatimizin takvimi var. Ayrıca bu kenardaki halkada gördüğünüz U T C bir, iki, üç sayılar var. Bunlar da aynı zamanda ülke saatleridir. Bunların çizelgesi var. Bunların çizelgesini de videomuzda sizlere göstereceğiz. Ayrıca saatimizin dış halkasında da takimetre diye bir özellik var. Az sonra bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi öncelik olarak şarjlı demiştik saatimizin. Şarj göstergesini burada görüyoruz. Şu anda ibre tam yerinde değil. Bunların sıfırlamalarını da yapacağız. Kalibrasyonlar yapılacak. Şarj göstergesini burada göreceğiz. Yaz kış saatini burada D S T'de göreceğiz. Bunların hepsini teker teker anlatacağız. Şimdi şarj göstergesi G P S sinyali alabilmek için, saatin düzgün çalışabilmesi için mutlaka bu göstergenin orta düzeyde ya da tam full dolu olması gerekiyor. Bunun için belirli aralıklarda saatimizi şarj etmemizde fayda var. Saatimizin şarjı azaldığında saniye ikişer saniye veya beşer saniye aralıklarla atmaya başlar. Bu durumlarda kesinlikle saati şarj etmemiz gerekiyor. Ayrıca bir de saatimizde uçak modu var. Şurada küçük bir uçak resmi var. Bunu da videomuzda ilerleyen zamanlarda tekrar anlatacağız.
Şimdi ilk önce saatimizdeki tüm ibreleri sıfırlamasını yapalım. Bunun için ilk önce ayar kolunu iki tık çekiyoruz. Normalde bu kırmızı saniyenin on ikide, alttaki küçük ibrenin de altmışta olması gerekiyor. Bütün bunları teker teker ayarlayalım. Şimdi ayar kolunu iki tık çektikten sonra saatimizin sol üst butonuna basılı bekliyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki ibre hareket etti. Şimdi tarih döndü ve üçe geldi. Tam üçü de göstermiyor. Şu anda saatimizin takviminin ayın birini gösteriyor olması gerekirdi. Bunu kalibre etmek için ayar kolunu çeviriyoruz. Biraz seri şekilde çevirdiğimiz zaman bu şekilde kendiliğinden kayarak gidecektir. Ayın biri geldikten sonra çeviriyoruz. Tam ortaya gelecek şekilde yavaş yavaş ayarını yapıyoruz bunun. Evet, şu anda takvimi ayarladık. Bunu ayın birine getirdik. Saatimizin sol üst butonuna bir kez basıyoruz. Şu anda ibre döndü. Bu kez buradaki küçük ibrenin tam şarj göstergesinin uç kısmında olması gerekiyor. Bunu ayarlayacağız. Evet, şu anda o da ayarlandı. Şimdi sol üst butona bir defa daha bastım. Saniye göstergesi tam on ikiye geldi. Burada sol alt butona basılı bekliyoruz. Şimdi şu anda akrep yelkovanın tam on ikiye gelmesini bekleyeceğiz. Bu kalibrasyon yapılması da şart. Saatin akrep yelkovanının bazen yavaşlayıp bazen takılarak gidiyormuş gibi olması bir arıza değildir. Özelliği bu şekilde. Evet, tam on ikiye geldi ve durdu. Şimdi ayar kolunu kapatıyorum.
Saatimizin şu an buradaki ibresinin, akrep yokanın ve takvimin kalibrasyonunu yaptık. Şimdi kronometrenin saniyesi ve dakikasının da kalibrasyonunu yapacağız. Şimdi takvim de ayarlıyor. Saatimizi yine iki tık çekiyoruz. Bu kez sağ üst butona basılı bekliyorum. Saniye göstergesi bir tur atıp duracak. Bunu da yine ayar kolundan tam on ikiye getireceğiz. Evet, şu anda o tam on ikiye geldi. Tekrar sağ üst butona bir kez basıyorum. Bu sefer alttaki küçük ibre hareket etti. Bunu da tam altmışa getiriyoruz. Ayar kolunu çevirerek altmışa getirdik. Şu anda kalibrasyon işlemi bitmiş oluyor. Ayar kolunu kapatıyoruz. Saatimizin kalibrasyonu yaptıktan sonra saat ayarına geçiyoruz. Bu işlemi isterseniz manuel olarak, isterseniz G P S yani uydu aracılığıyla da ayarlayabilirsiniz. Ama ben ilk önce manuel olarak ayarı göstereceğim. İlk önce saatimizin ayar kolunu bir tık çekiyoruz. Saniye göstergesi yine döndü, durdu. Bu kenardaki ülke saatleri demiştik. Şimdi biz Türkiye saatine göre bunu üç rakamının olduğu yere getiriyoruz. Yani altı saniye geçe gibi bir durumda oluyor. Ve Akrep Yokan şu anda otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Bunların bitmesini bekliyoruz şimdi. Şimdi saatimizin ayarı tamamlandı. Yaz kış saatini ayarlamak için de sol üst butona üç saniye kadar basılı bekliyorum. Şu anda D S T'yi açtı ve saati bir saat ileri alıyor. Yaz kış saatinde dilerseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı işlemi tekrar yaptığım zaman sol üst butona basılı beklediğim zaman D S T kapattı şu anda. Şimdi saati bir saat geri alıyor.
Bu şekilde de yaz kış ayarını yapmış oluyoruz. Bu ülke saatlerinde saatimiz kırk zaman diliminde yirmi dokuz şehirde otomatik olarak zaman alımı yapabiliyor. Bu işlemler tamamladıktan sonra saatimizin ayar kolunu kapatıyoruz. Şimdi saatimizin ayar işlemine geçelim. Bunun için saatimizin ayar kolunu iki tık çekiyoruz ve sol alt butona bir kez basıyoruz. Gördüğünüz gibi saat ufak bir hareket yaptı. Diğer saniye göstergesi de bir tur dönüp sıfıra geldi. Şu anda saatimiz yirmi üç elli altıyı gösteriyor. Bunu ayarlayalım. Ayar kolunu çeviriyoruz. Hızlı bir şekilde çevirdiğimiz zaman daha seri bir şekilde kayarak gidecektir. Geçtiği zaman geriye alabiliyoruz. yirmi üç elli altıyı ayarladık. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Saatimizi ayarlarken şu anda biz gece ayarladığımız için saat on ikiye geçtikten sonra takvim atması gerekiyor. Evet, şu anda gece on iki oldu ve takvim attı. Eğer ki bunu ayarlarken dikkat etmezsek saatimiz öğlenle takvim atabilir. Onun için gece on ikide takvim attırıp ona göre ayar yaparsak daha sağlıklı bir ayar yapmış oluruz. Şimdi ayar işlemimiz bitti. Saatimizin ayar kolunu kapatıyoruz. Şu anda kalibrasyon ve ayar işlemlerinde hepsini yapmış olduk. Saatimizin en önemli özelliklerinden birisi G P S sayesinde kendisini ayarlayabilmesiydi. Bunu gün içerisinde bizim saat kolumuzdayken uydu frekansını yakaladığında kendisi otomatik olarak yapabiliyor. Bunu istersek biz açıp kapatabiliyoruz. Bunun için soldaki iki butona aynı anda basılı bekliyoruz. Gördüğünüz gibi saniye ibresi döndü. N harfine durdu. Şu anda otomatik uydu alımı kapalı durumda. Bunu açmak için sol üst butona basılı bekliyorum. Şu anda uydu alımını açtı. Biz gün içerisinde saatimizi normal bir şekilde kullanırken uydu frekansını yakaladığı anda saat otomatik olarak kendini ayarlıyor. Bunu yine aynı şekilde sol üst butona basılı bekleyerek N harfine getiriyorum. Kapalı durumda şu anda. Bu şekilde otomatik uydu alımını açıp kapatabilirsiniz. Tekrar sol alta bastığımda ise şu anda normal saat moduna dönmüş oluyor. Saatimizi G P S ile ayarlamak istiyorsak eğer yine sol üst butona basılı bekliyoruz altı saniye kadar. Saniye ibresi sıfıra, alttaki göstergede bire geldiği anda Şu anda uydu alımını yapmaya çalışıyor. Tabii biz kapalı ortamda olduğumuz için bu uydu alımını yapamayacak. Kendini ayarlayamayacak ve N harfine geldi. Yani şu anda bir frekans bulamadığı için ayar yapamadığını gösterdi bize. Eğer ki uyduyu yakalamış olsaydı Y harfine gelecekti ve otomatik olarak kendini ayarlayacaktı. Bunu açık ortamda yapabiliyoruz. Yani kapalı bir hava olmayacak. Kapalı bir ortamda olmayacağız. Ağaçlık bölge olmayacak ve açık bir havada yaparsak daha verimli bir şekilde ayar yapabiliyoruz. Ayrıca bulunduğumuz ülkeye göre de ayar yapabiliyoruz. Bunun için de yine aynı butona basılı bekliyorum. Şu anda ülke ayarını yapacak. Bu kez elimi çekmiyorum. Saniye göstergesi otuza geldiği zaman elimi çektim. Yine buradaki küçük ibre bir değil de bu kez dörde geldi. Şu anda yine uydu alımını yapmaya çalışıyor. Bulamadığı zaman N harfine, bulduğu zaman Y harfine gelecek. Şu anda dediğim gibi kapalı yerdeyiz. Onun için şu anda hiçbir şey görmediği için N harfinde ve normal çalışma moduna geçti. Ayrıca bir de saatimizde artık saniye diye bir olay var. Bu da bir Haziran ve bir Aralık aylarında veya bundan sonrasında da yapabilirsiniz. Artık saniye astronomik olarak belirlenen ve evrensel saat ile atomik saat sapmalarını telafi etmek için kullanılıyor. Bunun için de saatimizin sol üst butonuna bir kere basıyoruz. N harfine geldi. Biraz bekliyor. Bu on sekiz dakikaya kadar olabiliyor. Bunun için beklemek gerekiyor. Saniye farkını, atomik saat saniye farkını buradan kendisi düzeltiyor. Bunu da ara ara da yapabilirsiniz. Ya da saat otomatik olarak kendisi de yapabiliyor. Saatimizin bir diğer özelliği de kronometre demiştik. Kronometre saniyenin bir bölü beşi aralıklarla ölçüm yapıyor. altı saat çalışıyor ve duruyor. Daha sonra kendini otomatik olarak sıfırlıyor. Kronometrenin esas saniyesi bu kırmızı ibredir. Bunu bir tur döndüğü zaman dakikayı alttaki bir çizgi kayarak gösterir. Onun da bir turu altmış dakikadır. Bir saati doldurduğu zaman bu alttaki küçük göstergemizde bir, iki, üç, yani bu şekilde üç saat, dört saat ve beş saat, altı saate geldiği zaman kronometreyi sıfırlıyor. altı saatten fazla çalışmıyor. Kronometreyi sağ üst butona bastırarak çalıştırıyoruz. Tekrar sağ üst butona bastığım zaman duruyor. Sağ alt butona bastığım zaman da sıfırlıyor.
Kronometrede bu olayı geçen zaman olarak adlandırıyoruz. Yani bastık, kronometremiz çalıştı, durdurduk, İşe devam ettik, tekrar çalıştırdık, tekrar durdurduk. Geçen zamanı bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında durdurup sağ alt butondan sıfırlıyoruz. İkinci bir ölçüm ayrık zaman ölçümüdür. Bunun için de kronometreyi çalıştırıyoruz. Bu kez durdurduğumda sağ alt butondan yapıyorum bu işi. Sağ alt butona bastım, kronometreyi durdurdum. Tekrar çalıştırdığım zaman olması gereken yerden devam ediyor. Saniye alttan çalışmaya devam ediyor. Şu anda yine durdurdum. Kronometre alttan çalışmaya devam ediyor. Tekrar bastığım zaman gördüğünüz gibi buradan devam ediyor. Bu kez sağ üst butona basıp durdurdum. Sağ alt butondan da sıfırladım. Buna da ayrık zaman diyoruz. Üçüncü olarak da iki yarışmacının süresini tutabiliyoruz. Bunun için sağ üst butona bastım. Kronometreyi çalıştırdım. Şu anda yarışmacılar başladılar. İlk yarışmacı bitirdiği anda sağ alt butona basıyorum. İlk yarışmacının süresini alıyorum. İkinci yarışmacı da geldiği anda bu kez sağ üst butona basıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir hareket olmadı. Ama sağ alt butona bastığım zaman ikincinin zamanını da burada görüyoruz. Saatimizi sıfırlamak için tekrar sağ alta basıyoruz. Şimdi saatimizde bir de takimetre özelliği var demiştik. Burada gördüğünüz gibi altmış, beş yüz, dört yüz, üç yüz gibi rakamlar yazıyor. Bu da küçük bir hesaplama işlemi oluyor. Şöyle ki e, herhangi bir işlem yapılıyor. Bir iş yapıyoruz ve yapılan işin bir saatte ne kadar yapılabileceğini buradan hesaplayabiliyoruz. Şimdi kronometreyi çalıştırdım. dokuzuncu saniyede durdurdum. Ve dokuzuncu saniyenin karşısında şu anda dört yüz yazıyor. Bu işten dokuz saniyede bir tane yapılıyorsa eğer bir saatte dört yüz tane yapılır. Aynı şekilde devam edelim. Eğer ki bu işten otuz saniyede bir tane yapılıyorsa bir saatte yüz yirmi tane yapılır.
Evet, şu anda otuzuncu saniye geldi. Durdurduk. İşlem bitti. Baktık bu işlem otuz saniye sürmüş ve bir saatte yüz yirmi tane yapılır diyebiliyoruz. Bu da şöyle hesaplanıyor. bir dakika altmış saniye, bir saat altmış çarpı altmış üç bin altı yüz saniye denk geliyor. üç bin altı yüz saniyenin bölümü bu şekilde hesaplanmış oluyor. Yani dokuzuncu saniyede dört yüz saniye. üç bin altı yüz bölü dokuz dört yüze geliyor. üç bin altı yüz bölü otuz yüz yirmiye denk geliyor. Eğer ki dakikada bir tane iş yapılıyorsa o zaman altmış dakikada altmış tane iş yapılıyor anlamına gelir. Takimetrenin hesaplaması da bu şekilde yapılıyor. Kronometremizi tekrar sıfırlıyoruz. Saatimizde bir de uçak modu var demiştik. Uçak modu sinyal alma işleminin uçaktaki diğer elektronik cihazları etkileme ihtimali bulunduğundan mutlaka uçuş moduna alınması gerekiyor. Bu işlemi yaptığımız zaman G P S uydu alımı da yapılmayacaktır. Bunun için saatimizin sol alt butonuna basılı bekliyoruz. Alttaki küçük gösterge gördüğünüz gibi uçak işaretinin olduğu yere geldi. Şimdi saatimiz G P S'ten uydu alımını yapmayacak, otomatik olarak ayarlamayacak ve eğer uçaktaysak elektronik cihazları bu şekilde etkilenmez. Buradan çıkmak için yine aynı butona, sol alt butona basılı bekliyorum. Şu anda normal saat şarj durumunu göstergesine geldi. Seiko sekiz X seksen iki kalibre nolu Astron saatimizin özellikleri ve ayarları bu şekildeydi. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.